Hem zahir hem batın bir sevgilim var. Nerede deme, cümle mekan ona dar. Gönül Kabe'sinde tavaf eden yar. Hem perde hem ayna gende noktayım. Dilde halde, sırda tavırda üçüm. Hicretim hakkadır, sidreye göçüm. Gözüm cemaldedir, zatında hiçim. Değme kantar çekmez tonda noktayım. Kimi yoldaş olmuş Hızır babaya, kimi cem eylemiş düşmüş çabaya. Kimi dersin seçmiş Ali abayı, hem pirinde hem piranda noktayım. Duyduğum her seste o yarın sözü, kaldır perdeleri gör mutlak özü. Gönül gözündeki irfanda noktayım. Elist bezminde bela demişim, Adem'le cennette meyve yemişim. İnen vahiy alan handa noktayım. Rabbim meleklere divan açanda, insan suretinde hilkat saçanda, melun iblis secdesinden kaçanda, şehadet kürsüsü şinden noktayım. Şekilde vasıfta hep ayrı iste, zararsızlık halin İslam'ı deste. Kalbinle dilini yaparsan beste, hem kemanda hem kudumda noktayım. Canlar mute destanını yazanda, şehitlerin için mezar kazanda, Nebi Medine'de savaş lisanda, hem şahit hem şehit hem şanda noktayım. Melun Deccal Medine'ye varanda, melaike nur şehrini saranda, Hızır babam körün sihrin yaranda, sağında solunda tende noktayım. Hem çiftim hem tekim hem de karışık, zahirle batınla halim barışık. Sırra eren bu sözlere alışık, hem gayıpta hem ayanda noktayım. Hem birim hem iki, tavırda üçüm. Niyetim hakkadır sidreye göçüm. Gözüm cemaldedir zatımda hiçim. Cemali seyreden canda noktayım. Esmanın sırları zahir olanda, mahlukat elife perde kalanda, fikirde gönülde her an zebanda, Bismillah'ın besikanda noktayım. Hacılar Mekke'de lebbeyk dillerde, tavafa katılmış hep meleklerde, Arafat'ta arif nur eleklerde, sır küpü Kabe'de donda noktayım. Cehennem üstüne sırat kurulur, amellere göre hızlar vurulur. Kimi düşmüş kimi yolda yorulur, İşaret fişeği önde noktayım. Erenler ceminde gül oldu adım, eğer pişmeseydim olmazdı tadım. Aşıktan maşıka yol ki adım, Biri sende biri onda noktayım. Şekilde vasıfta hep ayrı iste, zararsızlık halin İslam'ı deste. Kalbinle dilini yaparsan beste, hem kudümde hem kemanda noktayım. Kimi bir mürşitte buldu kemali, kimi her eşyada gördü bu hali. Kimi karıştırmış haram helali, hem pirimde hem kiranda noktayım. Kimi yoldaş olmuş Hızır babaya, kimi dersin sormuş Ali abaya, kimi cem eylemiş düşmüş çabaya, hem mirimde hem miranda noktayım.